Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün elimizde bize ulaştırdığınız ve okurken beni gerçekten de hani derler ya dumuru uğratan bir akademik çalışma var.
Evet, oldukça çarpıcı verilerle dolu.
Profesör Doktor Çiğdem Kağıtçıbaşı ve Bilge Atacan'ın Türkiye'de ailenin ve çocuğa bakışın otuz yıllık serüvenini inceleyen araştırması. Şimdi en sarsıcı bulguyla başlamak istiyorum.
Merakla bekliyorum.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Türkiye'deki kadınların yüzde yetmiş beşi, yani ezici bir çoğunluğu erkek çocuk sahibi olmak istiyor.
Hmm.
iki bin üçe geldiğimizde ise özellikle kentli genç anneler arasında bu tercih tamamen tersine dönüyor ve yüzde elli dokuzu kız çocuk istiyor.
İnanılmaz bir oran.
Sadece otuz yılda bir toplumun en temel kodlarından biri nasıl olur da yüz seksen derece döner?
Evet.
Bu akıl almaz değişimin arkasında ne yatıyor? İşte bugün bu sorunun cevabını sizin için bu kaynakları deşerek bulmaya çalışacağız.
Bu gerçekten de toplumsal bir deprem gibi. Ve bu depremin e, fay hatlarını anlamak için önce en temel kavrama bakmamız gerekiyor.
Nedir o?
Araştırmanın da merkezinde olan çocuğun değeri ya da kısaca Ç D modeli. Bu model, ebeveynler çocuk sahibi olmaktan ne elde eder sorusunun cevabını arıyor.
Yani çocuğun aileye artıları eksileri gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Çocuğun ebeveyne sağladığı fayda ve getirdiği maliyetlerin bir dökümü aslında. Ve araştırmacılar bin dokuz yüz yetmişlerde bu değeri üç ana başlıkta toplamışlar.
Tamam, o zaman bu üç başlığı bir netleştirelim ki az önceki o inanılmaz değişimin temelini anlayabilelim. Sanırım ilki en somut olanı.
Kesinlikle. Birincisi, ekonomik faydacı değer. Bu, çocuğun aileye doğrudan maddi katkısı. Eskiden e, tarlada çalışması, büyüyünce aile işini devralması.
Hı hı, anladım. Geleneksel toplum yapısının temel direği yani bu.
Tam olarak öyle.
Anladım. Yani somut, elle tutulur bir beklenti. Peki ikincisi neydi?
İkincisi, bugün bize çok daha tanıdık gelen psikolojik değer. Bu tamamen duygusal bir yatırım.
Evet.
Çocuk sahibi olmanın getirdiği o tarifsiz mutluluk, sevgi, gurur, hani ebeveynin kendini çocuk üzerinden gerçekleştirmesi, soyut bir sevgi ve anlam arayışı.
Kısacası çocuğun varlığının ruhumuza iyi gelmesi.
Aynen bu.
Ve üçüncüsü de sanırım bireyden çok toplumla ilgili olan değer.
Aynen öyle. Üçüncüsü sosyal değer. Bu da çocuk sahibi olarak toplumda bir statü kazanma, tam bir aile olarak kabul görme.
Soyun devamı meselesi de burada sanırım.
E ve özellikle erkek çocuk aracılığıyla soyadını, ailenin mirasını bir sonraki kuşağa taşıma misyonu.
İşte bin dokuz yüz yetmiş beşteki Türkiye fotoğrafında bu üç değerden özellikle ekonomik ve sosyal olanlar çok baskındı.
O yüzde yetmiş beşlik erkek çocuk tercihinin sebebi de bu yani.
Tam olarak bu iki değerdi.
Peki, işte şimdi asıl düğüme geliyoruz. bin dokuz yüz yetmiş beşten iki bin üçe bu değerler tablosu nasıl alt üst oldu? Araştırmanın en net bulgusu çocuğun ekonomik değerinin adeta çakılması, psikolojik değerinin ise tavan yapması.
Evet.
Bu nasıl oldu? Hangi toplumsal değişimler bir çocuğu ekonomik varlık olmaktan çıkarıp psikolojik hazine haline getirdi?
İşte bu Kağıtçıbaşı'nın aile değişim modeli adını verdiği teorinin tam merkezindeki soru. Model diyor ki, Türkiye gibi toplulukçu kültürler geliştikçe aile yapısı bir uçtan diğer uca savrulmaz.
Hmm, nasıl yani?
Yani kuşakların hem maddi hem de duygusal olarak iç içe olduğu o geleneksel bağımlılık modelinden, batıdaki gibi herkesin tamamen ayrı ve bireysel olduğu bağımsızlık modeline doğrudan bir geçiş yapmıyoruz.
Anladım.
Bu çok keskin bir kopuş olurdu.
Bir dakika, bu biraz kafa karıştırıcı. Hem maddi olarak ayrışıp hem de duygusal olarak kopmamak. Bu ikisi normalde birbiriyle çelişmez mi?
İşte teoriyi bu kadar ilginç kılan da bu.
Yani çocuklar ekonomik olarak özgürleştikçe aileden uzaklaşmaz mı?
Kağıtçıbaşı buna psikolojik duygusal bağımlılık modeli diyor. Olan şey şu, maddi bağımlılık azalıyor.
Neden?
Çünkü kentleşme artıyor, kadınlar başta olmak üzere eğitim seviyesi yükseliyor, sosyal güvenlik sistemleri, emeklilik gibi kavramlar yaygınlaşıyor.
Doğru, artık anne baba yaşlılığında çocuğunun eline bakmak zorunda değil.
Kesinlikle. Çocuklar da tarlada çalışmak yerine on beş yirmi sene okula gidiyor. Yani ailenin bütçesine yük oluyorlar, katkı sağlamıyorlar.
Yani maddi bağlar zayıflıyor.
Evet, ama tam bu noktada o boşluğu dolduran şey duygusal bağlar oluyor. Çocuğun ekonomik faydası ortadan kalkınca varlığının tek bir anlamı kalıyor, psikolojik doyum.
Anladım.
Ve bu doyum arayışı, aile içindeki sevgi ve yakınlık bağlarını eskisinden bile daha güçlü hale getiriyor. Maddi olarak ayrışıyoruz ama duygusal olarak kenetleniyoruz.
Anladım. Yani en başta sorduğum o cinsiyet tercihinin tersine dönme meselesinin anahtarı da bu modelin içinde saklı.
Tam olarak orada.
Erkek çocuk, ekonomik güç ve soyun devamı demekti. Bu faydacı değerler önemini yitirince sahneye başka bir ihtiyaç mı çıktı?
Tam olarak bu. İşin büyüleyici tarafı şu ki, ekonomik beklenti ortadan kalkınca, ebeveynler çocuklarından ne beklemeye başladı?
Duygusal yakınlık.
Duygusal yakınlık, şefkat, bakım, sohbet, yani psikolojik değerler.
Ve bizim toplumumuzda geleneksel kodlar nedeniyle bu roller daha çok kime atfedilir?
Kız çocuğuna, kızlar daha merhametli olur, yaşlanınca annesine daha iyi bakar algısı.
Aynen öyle. Bu algı erkek çocuğunun ekonomik rolünün yerini aldı. Araştırmadaki o çarpıcı detayı hatırlayalım. Yüksek sosyoekonomik seviyedeki büyük annelerin ezici çoğunlukla kız torun istemesi.
Evet, o çok ilginçti.
Bu muhtemelen kendi yaşlılıklarında bu duygusal yakınlığı kız evlatlarıyla daha yoğun yaşadıklarının bir tecrübesi. Değişen ihtiyaçlar, değişen tercihleri doğurdu.
Bu çok mantıklı bir açıklama. Değişen tek şey bu da değil. Ebeveynlerin çocuklarından beklediği kişilik özellikleri de dönüşmüş.
Aa, evet, o da çok önemli.
Araştırmaya göre bin dokuz yüz yetmiş beşte bir çocuk için en makbul özelliklerden biri ebeveynin sözünü dinlemesi, yani itaat.
Hı hı.
iki bin üçe geldiğimizde ise özellikle eğitimli kentli aileler için bağımsız ve kendine güvenli olması, yani özerklik zirveye oynamış. Bu ebeveynlik tanımının kökten değiştiği anlamına gelmiyor mu?
Hem de nasıl?
Eskiden daha zorlu bir görev değil mi bu?
Kesinlikle. Bu bulgu, modelin özerk ilişkisel benlik dediği, kulağa biraz karmaşık gelen ama aslında hepimizin içgüdüsel olarak bildiği bir kavramı doğruluyor.
Nasıl bir şey o?
Şöyle bir benzetmeyle açıklayabilirim. Aslında bu, modern bir şirket yöneticisinin ideal çalışanından beklediği şeye çok benziyor.
O da ilginçmiş.
Yönetici der ki, kendi projeni kendin yönet, inisiyatif al, yaratıcı ol, yani özerk ol ama günün sonunda bu takımın bir parçası olduğunu,
Evet ve ortak hedeflere hizmet ettiğini unutma.
tam olarak bu. Yani ilişkisel ol. İşte Türkiye'deki modern ailede çocuğundan benzer bir denge bekliyor.
Ne diyor yani?
Diyor ki, oğlum kızım, git oku, dünyayı gez, kendi ayaklarının üzerinde dur, kendine güven, yani özerk ol ama beni, aileni, köklerini unutma, bayramda ara, her zaman o duygusal bağı koru, yani ilişkisel ol.
Yani hem birey ol diyoruz hem de bizden kopma. Bu ilk bakışta bir çelişki gibi duruyor.
Evet, öyle görünebilir.
Ama bu duygusal pranga gibi bir şeye dönüşme riski taşımaz mı? Bireyin özerkliğiyle bu kadar yoğun bir aile bağı gerçekten sağlıklı bir denge mi?
Bu harika bir soru ve aslında modelin de en çok tartışılan yönü bu. Evet, bir risk taşıyor. Çocuğun özerkliğiyle ailenin beklentileri arasında sıkışıp kalma riski her zaman var.
Hmm.
Ama araştırmanın gösterdiği şey, en azından şimdilik, toplumun bunu bir çelişki olarak değil, ideal bir sentez olarak gördüğü.
Yani bir orta yol arayışı.
Aynen.
Aileler, batıdaki gibi çocuk on sekizine gelince evden ayrılır, kendi hayatını kurar modelini tam olarak benimsemiyor ama geleneksel çocuk ailenin malıdır anlayışını da reddediyor.
İkisinin ortasında bize özgü bir yol bulmaya çalışıyoruz.
Evet ve bu dengeyi kurmak hem ebeveynler hem de çocuklar için eskisinden çok daha zorlu bir görev.
Bu değerlerdeki değişim kaç çocuk istediğimizi de etkilemiş olmalı. Bu belki daha tahmin edilebilir bir sonuç.
Tabii ki.
Araştırmaya göre bin dokuz yüz yetmiş beşte annelerin ortalama çocuk sayısı iki nokta dokuz iken iki bin üçte genç annelerin ideal çocuk sayısı iki nokta üçe düşmüş. Artık iki çocuk norm haline gelmiş.
Bunun mantığı da yine değerlerdeki dönüşümle doğrudan bağlantılı. Eğer çocuktan beklentin ekonomik faydaysa her çocuk bir ek gelir kapısıdır.
Ne kadar çok o kadar iyi.
Aynen, bir ek güvencedir. Ama eğer beklentin psikolojik doyumsa, yani sevgi, mutluluk gibi duygularsa,
O zaman bir ya da iki çocuk yeterli.
fazlasıyla karşılayabilir. Hatta daha fazla çocuk her birine ayrılacak zamanı, ilgiyi ve maddi kaynağı böleceği için psikolojik doyumun kalitesini düşürebilir.
Yani nicelikten niteliğe bir geçiş var.
Kesinlikle. Değer psikolojiye kaydıkça çocuk sayısı nicelikten niteliğe odaklanıyor.
Anlıyorum. Yani daha az çocukla daha derin bir psikolojik bağ hedefleniyor. Ama bu hedef Türkiye'nin her yerinde, her gelir grubunda aynı mı?
Çok yerinde bir nokta.
Örneğin, geçim derdinin daha ön planda olduğu bir aile için bu psikolojik lüks ne kadar geçerli?
Değil tabii ki. Bu büyük dönüşüm toplumun her katmanında aynı hızda ilerleyen bir tren değil. Farklı vagonlar farklı hızlarda gidiyor.
Anladım.
Araştırma bu konuda çok net. Kırsal kesimde ve şehirlerdeki düşük gelirli, daha az eğitimli gruplarda çocuğun ekonomik ve faydacı değeri yüksek gelirli kentli gruplara göre hala daha yüksek.
Hala bir maddi beklenti var yani.
Evet, o gruplarda ebeveynlerin çocuklarından yaşlılıklarında maddi yardım bekleme oranı anlamlı şekilde daha fazla. Bu, onların çocuklarını daha az sevdikleri anlamına gelmiyor tabii.
Elbette.
Sadece ekonomik gerçeklikler, çocuğa yüklenen o faydacı rolün daha uzun süre devam etmesine neden oluyor. Değişim var ama başlangıç çizgileri ve hızları çok farklı.
Yani farklı sosyoekonomik gruplar bu değişim yolculuğunun farklı duraklarındalar. Peki ya zamanın kendisi, yani kuşaklar? Büyük anneler, anneler ve gençler arasında da bu değerler farklılaşıyor mu?
Kesinlikle.
Araştırmanın en güzel yanlarından biri, üç kuşağın fotoğrafını aynı anda çekmesi ve sonuçlar tam da beklediğimiz gibi.
Ne çıkmış?
Büyük anneler, annelere göre daha geleneksel değerlere sahip. Onlar için soyun devamı, çocuğun ekonomik desteği gibi konular hala daha önemli.
Anladım.
Anneler, bu iki dünyanın tam arasında bir köprü gibiler. Hem geleneksel beklentileri taşıyorlar, hem de modern değerleri benimsiyorlar.
Ergenler de en uçta sanırım.
Aynen. Ergenler ise en uçta. Yani psikolojik değere ve özerkliğe en çok önem veren grup. Bu tablo, toplumsal değişimin nasıl yavaş yavaş, kuşaklar üzerinden süzülerek ilerlediğini gösteren canlı bir kanıt gibi.
Büyükannenin değeri annede evriliyor, torunda ise tamamen yeni bir şekil alıyor.
Tam olarak bu.
Peki, tüm bu analizden sonra başa dönersek, olguyu ortaya koyduk, arkasındaki teoriyi anladık, verilerle destekledik. Günün sonunda cebimizde ne kalmalı?
Hı hı.
Benim anladığım şu, Türkiye'de çocuğa verilen değer azalmıyor, aksine değeri artıyor ama niteliği kökten değişiyor.
Çok güzel bir özet.
Çocuğun değeri aile bütçesine eklenen bir kalem olmaktan çıkıp paha biçilemez bir duygusal zenginliğe dönüşüyor. Ve bu temel kayma bir domino etkisiyle cinsiyet tercihlerinden ebeveynlik stillerine kadar her şeyi yeniden yapılandırıyor.
Tam olarak bu. Çocuğun değeri düşmüyor, doğası dönüşüyor. Bu da bizi sizin için hazırladığımız bu analizin son ve en önemli sorusuna getiriyor.
Evet.
Araştırma, Türkiye'nin kendine özgü bir sentez yarattığını gösteriyor. Ne tamamen batılı gibi bireysel ve kopuk, ne de tamamen geleneksel gibi kolektif ve bağımlı.
Ortada bir yerdeyiz.
Bireysel özerklik ile güçlü aile bağlarını birleştiren bu özgün duygusal bağımlılık modelini inşa etmiş durumdayız. İşte size ve bizi dinleyenlere düşünmek için bir soru.
Hmm.
Küreselleşmenin, sosyal medyanın ve bireyselliğin her zamankinden daha çok pompalandığı bir dünyada bu hassas denge modeli gelecek nesiller için de sürdürülebilir mi? Yoksa bu batıdaki tamamen bağımsız aile modeline giden yolda sadece bir ara istasyon mu?
Çok iyi bir soru.
Önümüzdeki otuz yılda çocuklarımız ve torunlarımız bu özerk ilişkisel dengeyi koruyabilecek mi, yoksa ipler bir tarafa doğru tamamen kopacak mı?